Merhabalar, ben Ege Üniversitesi'nden Aybike. Ege Roket takımını temsilen burada bulunuyorum. Sağ ve sol tarafımda bulunan iki farklı roketimiz var. Sağ tarafımdaki roket 2019 yılında finalist roketi. Sol tarafımda bulunan roket de 2021 yılında KTR aşamasına kadar gelmiş orta irtifa roketi. Bunun yanı sıra 2024 yılında da biz kendi roketimizi yaptık Ege Roket takımı olarak. Ege Roket takımı olarak yaptığımız roketimiz orta irtifa kategorisine katılım sağladı. Bunun yanı sıra 4.2 kilometreye kadar bir irtifa gördüğünü düşünmekteyiz. GPS verimizi kaybetmemiz sebebiyle bu standta şu an sergileyemiyoruz. Hayır, hepsi bütünde yapılan bir süreç oluyor. Orta irtifa kategorisinde yapmamız beklenilen roket aslında yapısal bir tasarım. İçerisinde özgün bir aviyonik sistemin bulunması gerekiyor. Özgün bir bilimsel görev yükünün, kurtarma sistemlerinin ve ayrılma sistemlerinin bulunması gerekiyor. Daha sonrasında montaj alanındaki çeşitli etiketler geçildikten sonra Roketsan tarafından bizlere temin edilen motor takılarak da rampadan atış gerçekleştiriliyor. Yapacağımız yapısal çalışmalar, analizlerle bunu arttırabilmek mümkün.